Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme. Okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali okula gitmezsem annem çok kızar, merak eder demişti de. Onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak Sol elimde soğan dedirte dedirte Öğretti sağımı solumu Ben biliyorum artık anne Sağım neresi solum neresi Ağrıyan yanımın neresi olduğunu Şimdi iyi biliyorum anne Hani geçen gün geldiğimde Şuram acıyor Şuram işte demiştim de Bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanım anne Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün. Her gün acıyor anne. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım işte. Utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm dizim çok acıyor dedi. Yalan söyledim anne. Yalan söyledim. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyor anne. Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım, iş dedi. Ben de bana ne dedim? Ağladım. Kızım, ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de sol önüm. Sol dönüm yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları ben beyaz, benimkiler gri gibi. Zeynep annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Babam her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama. Arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. E biliyorum, babam pasta yapmasını bilmez ama benim kalbim çok acıyor be anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Ah af. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için alıyorum anne. Bak. Bak kavanoz yanında Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ha unutmadan. Öğretmen yarın anneye anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sollanım acıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel beni öpe. Tulağa gel anne. Ay. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim. Çok.